21 saat mi? Ay anlasana kafasız kocam benim. Bu işte bir bit yeniği var. Neden 24 saat değil? Neden yarın değil? Ha? Uyansana. Şapşik.
Oo, şapşik. Bir daha söyle.
Şapşik.
Evet, şapşik, şapşik.
Ne oluyor Servet?
Şapşik. Fatma, top aldım, kaleye doğru gidiyorum. Hadi gol atalım. Soyun.
Soyunmuyorum Servet.
Kızım, soyunsana.
Soyunmuyorum Servet.
Hadi. Hadi. Gel otur buraya. Otur.
Recep senden parayı istediğinde de gel buraya otur. Otur dersin Servet.
Beyler, ne yapacağız ya yarınki maçı? Rakip çok kuvvetli diyorlar ya.
Vallahi beyler ben herifleri dün izledim. Adamlar çok iyi. Bunlar bizi var ya patates eder. Bir forvetleri var lavuk civa gibi. Defanstan topu alıyor gidiyor, rakip kaleden topla çıkıyor ya.
Yok artık.
Ya biz de kendimizi küçümsemeyelim abi ya. Biz ne maçlar kazandık lan?
Muhasebeci, işimizi sağlama almamız lazım bizim. Diyorum ki biz bu forvetin bacaklarını sopayla kıralım.
Abi saçmalama ya.
Yok ya, orantısız güç yerine orantısız zeka mı kullansak? Dur lan, aklıma bir şey geldi. Gökhan arayın. Karıdan insin buraya gelsin.
Tamam arıyorum, tamam.
Oğlum sen nasıl bir gol attın lan öyle? Harbi biz Gökhan abinle izledik. Dedik ki bu çocuk burada harcanıyor. Vallahi bak net.
Bak kardeşim, daha gençsin. Geç kalmış sayılmazsın. Bak sen bilmezsin, bizim bir kankamız var, menajer. Bütün kulüplerle böyle professional böyle teması var, tamam mı? Biz onu araya sokuyoruz. Seni gelip izliyorlar.
Harbi mi?
Ha? Belli mi olur? Belli mi olur oğlum? Bir transfer yaparsın, koyarsın çocuğu. Ha? Fikirtepe değişiyor. Bak. Şöyle güzel bir rezidanstan, 76. kattan bir daire. Ha? Allah'a yakın, insana uzak. Ne diyorsun? <laughs>
Ya şimdi düşünsene, misal su istiyorsun. 33 77 C16 21 numaraya bir su. Şekle bak lan.
Harbi mi abi?
Harbi tabii oğlum. Abilerinin sana bir kıyağı olacak tabii yani.
Eyvallah abi, vallahi sağ olun ya.
Ne demek?
Her zaman, her zaman. Şş, sen dut seviyor musun?
Severim abi.
Bak kimse bilmez. Birayla nasıl gidiyor biliyor musun? Topla şuradan. Topla iki tane.
Ver onu sen bana, ver.
Hadi be. Aslanım benim be. Ha, salla oradan. Salla. Ha. Aferin. Salla iyice. Çek onları. Ha. Çek. Yardır. İndir. İndir. Ha.
Antilop.
İyi misin?
Hocam ben ishal oldum galiba. Bir tuvalete gidip gelsem.
İyi hadi git gel.
Tut ye tut. İyi gelir.
2 dakika beyler.
Tabii hocam bekleriz, ne demek.
Necmi kaç doz attın lan?
Ne bileyim oğlum, kutuda ne varsa boşalttım lan. <laughs> Kayınço sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuk bir hafta bulanık sıçar ha.
Arkadaş ishal olmuş.
Ah.
Oyuncu değiştirin.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmek.